Bugün aslında ilk yarıda maçı koparabilirdik. Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık diyelim. Çok fırsat bulduk. <laughs> Eyvallah. Çok fırsat bulduk, çok fırsat harcadık. Yani defansta çok fazla top kaybettik. Bir türlü top çıkaramadık. Uzun topla çıkmaya çalıştık. Yani bulduğumuzu attık diyelim. Çok güzel maç oldu. Oynarken çok zevk aldık. Bütün takım arkadaşlarım ve rakibin ayağına sağlık derim.
3 farklı üstünlüğünüzü koruyamadınız ikinci yarıda ve son dakikada müthiş bir pozisyon çıkardınız.
Maalesef. Maalesef.
3 kişi yerde kaldınız.
Aynen.
Golü çıkardınız ama devamında yine gol oldu.
<laughs> Aynen öyle. Yani elimizden geleni yapıyoruz.
Bunu neye bağlıyorsun?
Kader. Yapacak bir şey yok. Herkese başarılar.
Peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Takım açısından şunu söylemem gerekir. İlk maçımız, yeni yeni adaptasyon süreci içerisine gireceğiz. Bundan sonraki maçlarda daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Gerçekten iyi mücadele ettik. Bitiricilik konusunda biraz daha iyi olabilsek biz bu maçı daha rahat alabilirdik diye düşünüyorum. Karşı takımın da ayağına sağlık diyorum. Kendileri de iyi mücadele ettiler. Hak edilmiş bir puan diye düşünüyorum. Galibiyet de gelebilirdi dediğim gibi. Herkesin ayağına sağlık diyorum tekrardan. İyi akşamlar.
Peki, tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için başarılar.
Teşekkürler.